Anam.
Aşkım.
O ne be?
<clears throat>
Aa.
Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezarı. Ne de şeytan bir günahı benim seni beklediğim kadar.
Ozan. Ozan ne yapıyorsun?
Seni çok seviyorum aşkım.
Ay ben de seni çok seviyorum. Ay canım. Çok mu seviyorsun beni?
Çok seviyorum.
Çok mu özledin beni? Çok özledin içimi.
Çok özledim seni, çok özledim.
Canım.
Sensiz her geçen saniye haram benim için be.
Aram mı? Ay çalıştın mı bunlara? Ay çalışmış gibi yapıyorsun çünkü. Çok tatlısın. Gelsene mi?
Hı hı.
Gel gel yanıma gel.
Olmaz, gelemem.
Neden çok özledim beni?
Hayır. Romantik erkek sevgilisine uzak durmalıdır yoksa büyü bozulur.
Saçmalama. Gel misin?
Ee,
Aa, çilek de mi aldın?
e, romantiyim şu an. Al aşkım.
Tamam sonra tamam sonra yeriz onu.
Hayır.
Tamam sonra yeriz.
Hayır, bir lokmaya bakalım şöyle.
Tamam bir lokma yiyeceğim.
Aferin sana.
Tamam. Tamam. Ne? Gel misin?
Yok istemem. Yaklaşma bana.
Tamam saçma.
Yaklaşma. Benim, de, benim seni daha çok özlemem gerekiyor. Uzak durmalıyız ki seni özlemem gerekiyor. Yaklaşma o yüzden bana.
Çok özledim seni.
Temas yok, temas yok. Te temas yok.
Gelir misin?
Bir saniye, bak bir dakika, bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye, bir saniye, bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Ne yapıyorsun ya?
Bir saniye. Ne yazıyor burada? Partnerimle romantik anlar yaşamak istiyorsam çok içli dışlı olmamalıyım. Gördün mü bak, gördün mü? Burada öyle yazıyor.
Hayır.
Dolayısıyla sen şimdi bu çiçekleri alacaksın, bu çilekleri alacaksın. Bu gece burada yatacaksın, ben gideceğim salonda yatacağım canım.
Hayır saçmalama.
Dokunmak yok. Hayır, hayır, hayır dedim.
Sa saçmalama.
Sakın.
Gel, gel.
Şşt, sakın. Bana bir şey söyle. Hayır diyorum.
Gelir misin buraya? Özledim diyorum ya.
Hayır gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim diyorum sana. Hayır, gelmeyeceğim.
Saçmalama. Şimdi yatamazsın.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
Ya lütfen.
Gidiyorum. Vallahi gidiyorum.
Ya ya.
Gideceğim.
Ya ne olursun sen.
Gideceğim diyorum.
Ya neden git?
Bir, bir tek, bir tek şarta giderim.
Efendim.
Tek şartım var.
Efendim.
Bir daha bu dergileri okumayacağım.
Allah belanı versin okumayacağım.
Söz ver.
Okumayacağım Allah belanı versin. Tamam söz verdim söz.
Söz ver. Yemin et.
Söz vallahi yemin. Yemin ederim çok özledim.
Söz verdin mi? Haydi Allah bismillah.
Ay Allah. Allah. Anam. Dur.